Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine sizlere güzel bir yelek modeliyle geldim. Basit bir model, yapılışı sizi sıkmayacak, rahatlıkla yapabileceğiniz bir model. Benim 7 aylık bir bebeğim olmasına rağmen rahatlıkla yapabiliyorum bu modeli. Yani o kadar basit bir model. Bebekli anneler ya da ne bileyim işli güçlü anneler bile herkes rahatlıkla yapabilir. Çünkü basit bir model, şöyle söyleyeyim. İlk sırada kendisini tekrarlayan bir model. Şimdi hazırsak modelimizin yapımına geçebiliriz. Ben ilk olarak bir miktar zincir çekeceğim. Zincirlerimin herhangi bir katsayı üzerinde çekmiyoruz. Modelimizi gösterecek kadar olması yeterli. Sizler de yapacağınız, kullanacağınız yeleğin ebatına göre zincirlerinizi çekebilirsiniz. Ben model göstereceğim için çok fazla bir zincir çekmeyeceğim. Evet hanımlar, bana bu kadar zincir yeterli olacaktır. Kamera arkasında tamamladığım zincirlerim. Daha sonra bakın tığımın başını alarak 1, 2 atlıyorum. Üçüncüye batarak şöyle, üçüncüye batarak tek seferde çıkıyorum. Tığımın başını alıyorum bakın. Sıradaki zincire batıyorum. Tek seferde çıkıyorum. Tığımın başını alıyorum. Sıradaki zincire batıyorum şöyle. Tek seferde çıkıyorum. Tığımın başını alıyorum. Sıradaki zincire batıyorum. Tek seferde çıkıyorum. Tığımın başını alıyorum. Şöyle sıradaki zincire batıyorum. Tek seferde çıkıyorum. Tığımın başını alıyorum. Sıradakine batarak tek seferde çıkıyorum. Tığımın başını alıyorum bakın. Sıradaki zincire batıyorum. Tek seferde çıkıyorum. Sıramızın sonuna kadar bütün zincirlerimize bu şekilde bakın batıyoruz. Tığımızın başını alıyoruz bakın. Sıradaki zincire batıyoruz. Şöyle tek seferde üçünden çıkıyorum. Tığımın başını alıyorum. Sıradaki zincire batıyorum. Tek seferde bakın üçünden birlikte çıkıyorum. Tığımın başını alıyorum. Sıradakine batıyorum. Tek seferde bakın üçünden birlikte çıkıyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geleceğim ben. Evet, bana bu kadar yeterli olacaktır. Burada birkaç tane bırakacağım. Çünkü model göstereceğim için çok fazlasına gerek yok diye düşünüyorum. Daha sonra 7 tane zincir çekiyorum. Şu an 3, 4, 5, 6, 7. Bakın 7 zincirimi çektim. Modelimi şöyle çeviriyorum. 1, 2, 3. Bakın 3 defa sardım tığıma. Sayıyorum bakın. Birinciye atlıyorum. 2 atlıyorum. Üçüncüye batarak bakın 2, 2, 2, 2 seferde hepsini tığımdan çıkardım. Daha sonra tığımı sarıyorum bakın hanımlar. Bakın şu iki kanatla birlikte alıyorum. İlmeğimi tığımda biriktiriyorum. Tığımı sarıyorum bakın diğer şu iki kanattan alıyorum. İlmeğimi tığımda biriktirdim. Tığımı tekrar sardım bakın sona kalan şu en alt sıradaki iki kanattan birlikte aldım. Tığımda biriktirdim. Daha sonra tığımı tekrar sarıyorum. Hemen battığım değil bir sonraki sık iğneye batarak bunları bakın 3 şöyle 3 3 ve 3 olmak şekilde çıkarıyorum tığımdan. Üzerine 2 zincir, tığımı yine 1 2 3 defa sarıyorum. Bu modelimizin ikinci sırası hanımlar. 3 defa sardıktan sonra sayıyoruz yine 1 2 atlayıp üçüncüye batıyoruz. Yine ne yapıyorduk? 2 2 2 2 çıktık. Bakın şu 1 2 3 görüyorsunuz. Şu kısımlara şimdi batacağız. Tığımızı sarıyorum bakın hemen ilk şu ikili kanada batarak alıyorum ilmeğimi. Tığımı sarıyorum. İkinci ikili kanada batıyorum. İlmeğimi alıyorum. Tığımı sarıyorum. Bakın üçüncü. Zaten kendini belli ediyor batacağımız yerler. Tığımda biriktiriyorum. Tekrar sarıyorum bakın. Dibine değil bir sonraki sık iğneye batarak 3 3 3 ve son olarak 3 taneden çıkarıyorum bakın. Yine üzerine 2 zincir 1 2 3 defa tığımı sarıyorum. Yine aynı şekilde bakın 1 2 tane atlıyorum. Üçüncüye batarak 2 2 2 2 çıktım. Tığımı sarıyorum hanımlar. Yine aynı şekilde bakın. Birinci batmam gereken kanada tığımı sarıyorum. İkinci batmam gereken kanada tığımı sarıyorum. Üçüncüye batarak tığımda biriktiriyorum. Tığımı sarıyorum bakın dibine değil bir sonraki sık iğneye batarak bunları bakın 3 3 3 seferde çıkarıyorum. Yine üzerine 2 zincir çekiyorum. Tığımı yine aynı şekilde 1 2 3 defa sarıyorum. Yine sayıyoruz bakın 1 2 üçüncüye batarak 2 2 2 2 çıktım. Tığımı sarıyorum. Bakın iki kanattan birlikte 1 alıyorum. İkinci kanada batıyorum. 2 yine ilmeğimi de biriktiriyorum. Tığımı sarıyorum bakın. Üçüncü kanattan batıyorum ve dördüncüyü de bakın. Sık iğneye battığımız değil bir sonrakine batarak 3, bakın tığımdan 3, 3 ve son olarak da üçünden çıkarıyorum. Bakın. İkinci sırası modelimizin bu şekilde hanımlar. Yine iki zincir çekiyoruz. Tığın başını 3 defa sararak bu şekilde sona kadar geliyoruz hanımlar. Evet hanımlar, bakın ben sona kadar geldim. Sonda da bu şekilde, bakın burada da nasıl başladıysak biterken de bu şekilde. Üzerine şöyle 4 zincir çekiyorum ve modelimi çevirdim. Tığımın başını sarıyorum. Bu da tekrara geçtim. Model iki sırada tekrarlıyor demiştik. Birinci sıramız şu sık iğne, ikinci sıramız da bu. Bu sırayı da çok kısa yine hatırlatacağım. Ne yapıyorduk? Tığımın başını alıyorum bakın. Buradaki boşlukları değil, hemen buradaki yaptığımız sık iğnenin tepesine batarak tek seferde çıkıyorum. Tığımı sarıyorum. Hemen yanındakine tekrar batarak yine iki tane sık iğne yaptım. Tığımı sarıyorum bakın. Boşluğa bir, tığımı sarıyorum. Boşluğa 2. 2 tane de boşluğa sık iğne yaptım. Tığı sarıyorum. Bir tane bakın modelin üstüne yapıyorum. Bir sık iğne, tığımı sarıyorum. İkinciyi de yine modelin üstüne. İki tane sık iğne modele, iki tane sık iğne de bakın şöyle boşluğa yapıyorum. Bakın. İki tane modelin üzerine gelecek şekilde 1, 2, tığımı sarıyorum bakın. İki tane de aradaki boşluğa gelecek şekilde sık iğne yapıyoruz. Bakın iki tane, bir tane modelin üzerine tığımı sarıyorum. Yine tekrar modelin yan tarafındaki üzerine tığımı sarıyorum bakın. İki tane de boşluğa sık iğne yapıyoruz tığımızı sararak. Modelimizin ikinci sırasını tekrar etmiş oluyoruz. Bu şekilde sona kadar gelelim. Evet bakın sona kadar geldim. Burada ne yapıyorduk? Şu sırayı tekrar göstereceğim hemen. İki modelde de tekrar göstereyim. Burayı da hatırlatmış olalım. 7 tane zincirimizi çekiyorduk. Çeviriyorduk modelimizi. Tığın başını bakın 3 defa sarıyordum. Ne yapıyorduk? 1, 2, 3.'ye batarak 2, 2, 2, 2 çıktım. Tığımın başını alıyordum bakın şöyle. Birinci kanada batıyorum. Tığımı sarıyorum. İkinci kanada batıyorum. Tığımı sarıyorum. 3 tığımı sarıyorum. Bakın dördüncüyü de bakın battığımız sık iğneye değil bir sonrakine batarak 3 3 3 ilmek ve son olarak da 3 ilmek olarak çıkarıyorum tığımdan. Daha sonra ne yapıyorduk hanımlar? 1, 2 zincir. Tığımızı yine 3 defa sarıyoruz. Yine 1, 2, üçüncüye batarak 2, 2, 2, 2 çıktım. Tığımın başını sarıyordum bakın. Hemen şöyle ilk kanadım bakın 2 ilmek birden alıyoruz. 1. Daha sonra tığımı sarıyorum bakın. İkinci yine iki kanadından birlikte alıyoruz. Üçüncüyü de son olarak alttaki ilmekten alıyorum. Tığımı sarıyorum bakın dibine değil bir sonraki sık iğneye batarak 3 3 3 ve son olarak da 3 ilmekle çıkıyorum. Üzerine yine 2 zincir, tığı 3 defa sararak bu şekilde sona kadar geliyoruz. Model bu şekilde. İki sırada kendisini tekrarlıyor. Birinci sıra sık iğne, ikinci sıra ise bu modelimiz. Bu şekilde kendini gösteren bir model. Kolay da bir model. Şimdi ben sizler için kamera arkasında modeli biraz daha büyüteceğim ve tekrar göstereceğim. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde olacak. Şu iki sırayı birlikte gösterdim. Kalan iki sırasını da kamera arkasında sizlere göstermek için tamamladım. Sizler de tarif ettiğim gibi videomu izleyerek yaptığınızda elinizde olacak model bu şekilde olacak hanımlar. Yapılışı söylediğim gibi videonun başında da çok kolay bir model. Hemen hemen herkesin kolaylıkla, rahatlıkla yapabileceği bir model. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel yelek modeli olur bundan. Başka ne olabilir diye düşündüm. Şöyle aklıma şu an için yelek modeli olarak geldi. Yapmak isteyen hanımlara şimdiden kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz hala abone de olabilirsiniz. Farklı yorumlar ya da nasıl diyeyim farklı modeller istiyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz. Birlikte değerlendirebiliriz. Şimdiden teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.